Kimya notlarımdan herkese merhaba. Bu videoda mol kütle konusunu işleyeceğiz. İki bölüm şeklinde hazırladığımız mol kütle ilişkisinin birinci bölümünde mol kütle ilişkisini açıklayıp kolay seviyede sorular çözerek bir temel oluşturacağız. İkinci bölümde ise biraz daha soruların seviyesini yükseltip aklınızdaki tüm mol kütle sorularına cevap vermeye çalışacağım. Hazır mıyız? Haydi başlayalım. Mol sayısı kütle ilişkisine başlayabiliriz. Bir maddenin kütlesi verildiğinde bu kütlenin kaç mol maddeye karşılık geldiği hesaplanabilir. Nasıl hesaplanabilir? Tabii ki her şeyde olduğu gibi bununla ilgili de bir formülümüz vardır. Nedir bu formül? N eşittir M bölü MA. N diye kastettiğimiz şey ne? Mol sayısı. M bize soruda verilmiş olan kütle değeri. MA da bildiğiniz gibi mol kütlesi. Peki bunun dışında bir maddenin mol sayısı hesaplanabilir mi? Tabii ki orantı kurarak da maddenin mol sayısını hesaplayabilirsiniz. Öncelikle bize verilen bir bileşiğin bir molünün kütlesini nasıl hesaplanır öğrenmiştik. Bunun biraz pratiğini yapalım hatırlamak üzere. Soruların altında verilen karbon 12, oksijen 16, hidrojen 1 gibi ifadeler hatırlayacağınız üzere 3 anlama geliyordu. Neydi bu 3 anlam? Bir tanesi bir tane karbon atomu 12 atomik kütle birimine eşit demekti. Diğeri neydi? 1 mol karbon atomu 12 gram demekti. Karbon atomunun kütle numarası demekti. Buna göre hemen oksijen 16 hangi 3 anlamı içeriyordu? Bunu da yazalım kısaca. Bir tane oksijen atomu 16 atomik kütle birimi demekti. 1 mol karbon atomu 16 gram demekti. Oksijen atomunun da kütle numarası anlamını içeriyordu. Benzer ifadeleri diğer tüm elementler için de yazabiliriz. Burada bizim için önemli olan sorunun altında verilen sayısal değerin o elementin bir molünün kütlesini ifade ediyor olmasıdır. Şimdi bu nokta ile ilgili birkaç örnek yapıp temelimizi oluşturalım. Sonra da asıl sorularımızın çözümüne geçelim. Şu üç bileşiğin hemen molekül kütlesini hesaplayalım. Metan içerisinde ne var? 4 mol hidrojen atomu var. 1 mol de karbon atomu var. 4 mol hidrojen atomunu Hidrojenin mol sayısı 4, molekül kütlesi 1 ise 4 gram hidrojen. Karbon 1 mol, mol kütlesi 12, 1 çarpı 12'den 12 gram. Toplarsak 16 gram bölü mol bileşiğin mol kütlesidir. Hidrojen nitratın mol kütlesini hesaplayalım. Şöyle oklarımızı çizelim. Ne var? 3 mol oksijenim var. Hemen oksijen atomunun kapladığı oksijen atomunun mol kütlesini hesaplayalım. 3 çarpı oksijenin mol kütlesi 16. 3 çarpı 16'dan 48 gram. Peki azot, 1 mol azot atomu var. 1 çarpı 14, 14 gram. Son olarak hidrojenden ne kadar var? 1 molde hidrojen atomu var. 1 mol çarpı mol kütlesi de 1, 1 gram. Topladığımda bileşiğimin mol kütlesini elde ederim. 48, 58, 62, 63 gram bölü mol bileşiğimin mol kütlesi. Kalsiyum hidroksite bakacak olursak, şöyle bileşiklerimin içindeki elementlerin oklarını çizeyim. Hidrojen 2 mol hidrojen, oksijen biliyorsunuz ki parantez içi matematiksel olarak içeriye çarpılır. 2 mol oksijen atomu, 1 mol de kalsiyum atomum var. Hemen mol kütlelerini hesaplayalım. 2 mol çarpı hidrojenin mol kütlesi 1'den 2. 2 mol oksijen 2 çarpı 16'dan 32. 1 mol kalsiyum 1 çarpı kalsiyumun mol kütlesi 40. 1 çarpı 40 40. Toplarsam 74 gram bölü mol kalsiyum hidroksit bileşiğimin mol kütlesidir. Başlarken de söylemiş olduğum gibi mol sayısı kütle ilişkisini iki bölüm halinde çektik. Birinci bölümde biraz daha kolay sorular var. İkinci bölümde bir tık daha zor sorular var. Birinci soruyla başlayalım. Kükürt ile ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Mol kütlesi kaç gramdır? Sevgili arkadaşlarım, elementin sol üst köşesinde yer alan sayı o elementin bize mol kütlesini verir. Kükürt elementinin mol kütlesi neymiş? Üzerindeki sayı 32 gram bölü mol.
80 gram kükürt atomu kaç moldür? Formülüm neydi? N eşittir M bölü MA. Formülünde yerine koyarsam verilenleri benden molü istediğine göre mol bilinmiyor demektir mantık olarak. Kütlem 80, mol kütlem 32, 80 ile 32'yi sadeleştirirsem 2,5 mol kükürt atomu varmış. 1,25 mol kükürt elementi kaç gramdır? Şimdi molü vermiş, benden gramı istiyor. Şuna B diyelim. Şuraya da C'nin çözümünü yapalım. Yine formülü mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Hemen verilenleri yerine koyuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. 1,25 eşittir. Bu sefer kütleyi bilmiyorum. Mol kütlesi 32. Buradan şöyle kısaca şunu söylemek istiyorum. Ben soruyu şu şekilde çözüyorum. Ondalık kesiri kesir haline getiriyorum. 125 bölü 100 çarpı 32 eşittir kütle sayısı. 125 ile 100'ü kendi içinde sadeleştiriyorum. 25'e bölersem 4, 25'e bölersem 5. 4 ile 32 sadeleşirse 8. 5 çarpı 8'den kütleyi 40 gram olarak bulurum. Soru 2. Yukarıda kütleleri verilen maddelerin mol sayılarının karşılaştırılması hangisine doğru verilmiştir? Hemen kütleleri verilmiş olan bileşiklerimin mol sayılarına geçiyorum. Mol sayısını nasıl buluyordum sevgili arkadaşlarım? Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Öyle değil mi? O zaman benim C3H8 için bir mol kütlesine ihtiyacım var. Peki mol kütlesini nasıl hesaplıyordum? Hemen şuraya hesaplıyorum. Hiç işlemi uzatmayacağım. 3 çarpı karbonun mol kütlesi 12 artı 8 çarpı hidrojenin mol kütlesi 1. 3 çarpı 12 artı 8 çarpı 1'den 44 gram bölü mol. Hemen formülde yerine koyabilirim. Mol sayısı eşittir. 44 gram vermiş bana soru. Mol kütlesinde ben 44 buldum. 44 bölü 44'ten mol sayısı 1 eder. İkinci öncüle bakalım.
Su gazının mol kütlesini hesaplayalım hemen şuracıkta. 2 çarpı hidrojenin mol kütlesi 1 artı 1 çarpı oksijenin mol kütlesi 16 eşittir 18 gram bölü mol suyun mol kütlesini bulmuş oldum. Hemen mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünde yerine yazarak molü bulabilirim. Mol sayısı eşittir 54 bölü 18. 54 ile 18'i sadeleştirirsem 3 mol bulabilirim. Üçüncü öncüle bakalım. Helyum gazı. Helyumun zaten mol kütlesini bana şurada vermiş. 4. Hemen buradan formüle her birini yerleştirebilirim. Neydi? Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. 16 gram bölü 4'ten 16 ile 4'ü sadeleştirirsem 4 mol olarak da helyumun mol sayısını bulabilirim. 1, 3 ve 4'ü herhalde karşılaştırabiliriz. 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1. D seçeneği. Üçüncü soru. 3 mol C2H4 molekülü kaç gramdır? C2H4 molekülümün önce mol kütlesini bulmalıyım. Nasıl bulurum? 2 mol karbon var. 2 çarpı karbonun mol kütlesi 12 artı 4 çarpı hidrojenin mol kütlesi 1. 28 gram bölü molü bulmuş oldum. Hemen molü de vermiş bana. Geçiş yapabilirim. Neydi formülüm? Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Mol sayısını bana soru 0,3 vermiş. 0,3 eşittir. Kütleyi bilmiyorum, zaten onu istiyor benden. 28. İçler dışlar çarpımından kütle eşittir 0,3 çarpı 28. Bu da buradan 8,4 gram C2H4 molekülü eder. Dördüncü soru. 54 gram N2O5 molekülü kaç moldür? Bu sefer benden mol istemiş. Yine ben molekülümün mol kütlesini hesaplayayım. 2 çarpı azotun mol kütlesi 14 artı 5 çarpı, biliyorsunuz ki şu 2 ve 5 buradan geliyor. 5 çarpı 16 eşittir 108 gram bölü mol molekülümün mol kütlesi. Hemen Mol eşittir kütle bölü mol kütlesi formülünde verilen sayıları yerine koyabilirim. Mol istiyor bizden. Mol eşittir. Kütleyi kaç vermiş soru? 54 bölü ben mol kütlesini 108 buldum. 54 bölü 108'den 0,5 mol N2O5 bulunur. Mol sayısı kütle ilişkisi videomuzun birinci bölümünün son sorusu ile devam edelim. 24,08 çarpı 10 üzeri 22 tane H2SO4 bileşiği kaç gramdır? Şimdi bana tane vermiş. Benim taneden öncelikle mole geçmem gerekiyor. Hatırlayacak olursanız mol sayısını biz nasıl buluyorduk bir de? Mol sayısı eşittir tanecik sayısı bölü Avogadro sayısından bulabiliyorduk. Bize soruda zaten taneyi vermiş. 24,08 çarpı 10 üzeri 22 tane H2SO4 bileşiği varmış. Peki Avogadro sayısı kaç? 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Buradan sadeleştirme yaparsak 4 çarpı 10 üzeri eksi 1, yani bu ne demek? 0,4 mol H2SO4 bileşiğini bulmuş oluruz. Şimdi molü bulduğuma göre molden rahatlıkla grama geçiş yapabilirim. Grama geçiş yapmadan önce benim H2SO4 bileşiğimin mol kütlesine ihtiyacım var. Hemen H2SO4 bileşiğimin mol kütlesini hesaplayalım. 2 çarpı 1 hidrojenin mol kütlesi artı 1 tane kükürt çarpı 32 kükürtün mol kütlesi artı 4 çarpı oksijenin mol kütlesi 16. Buradan 98 gram bölü mol H2SO4 bileşiğimin mol kütlesini bulabilirim. Hemen mole geçiş yapabilirim. Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi. Molümü kaç bulmuştum şurada? 0,4 eşittir. Kütleyi bilmiyorum. Kütle bölü mol kütlesi 98. M'yi çekersek M eşittir 0,4 çarpı 98'den bu da eşittir 39,2 gram H2SO4 bileşiğim varmış. Evet, mol kütle dersimizin birinci bölümünü bitirdik. Umarım faydalı olabilmişimdir. İkinci bölümden ivedilikle haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar.